Evet arkadaşlar, şu an patenden nasıl yapacağımız şeyleri gösteriyoruz. Nasıl düşünce ayağa kalkarız, nasıl sürürüz. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce ayağa kalktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Benim gibi ayağa kalktınız. Tabii yeni başlıyorsanız yanınızda birisi olsun, yardım etsin. Şimdi ilk adımımız V yaparak yürümek arkadaşlar. Böyle yaptığımda gördüğünüz gibi kayıyorum. Gördüğünüz gibi kaydım arkadaşlar. Arkadaşlar, yeni başlıyorsanız benim gibi böyle çok dik durmayın. Neden mi? Her an patenlerinizin böyle olabilir ve arka ön düşebilirsiniz ve yeni başlıyorsanız sakatlanmamanız için şöyle şeyler takmalısınız, korumalıklar. Şimdi hepsini birleşik halde yapıyoruz arkadaşlar. Bu sağ boyunca. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, müthiş bir kayış yapıyoruz şu anda. Diyelim ki düştünüz arkadaşlar. Diyelim ki düştünüz. Nasıl ayağa? Şu ayağımı şöyle, elimi de şuraya koydum. Bastırdım. Şimdi de şöyle örümcek gibi. Bakın. Arkadaşlar. Sonra böyle dengemi ipte duruyorum gibi burada yapıyoruz. Abone olun, like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza devam ediyoruz.